Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra video çekiyoruz. Ve bu Mina videosu olacak. Eğer bir savaş daha kazanırsak Mina kutusu alıyoruz. Ve ilk defa videolarda Mina kutusu açacağız. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve evet, güzel harita geldi arkadaşlar. Video benim kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Burada ne seçsek arkadaşlar? Bence burada güzelinden Fang gider. Ay, Shelly gider mi? Abi bence gider ya abi. Evet, Shelly gider burada. Bizim adam Rico seçti. İnşallah yeneceğiz arkadaşlar. Kanala dediğim gibi abone olup like atın. Destek istiyorum. Destek. Neyse. Uy, şimdi acaba kim alacak? Çünkü arkadaşlar evet, adamlar bayağı bir sıkıntı gördüğünüz üzere. Ciddi. Yani bol benim üzerime girse muhtemelen olur. Çünkü benim adım Fantastico abacı. Acı ne bileyim bir şey. Tamam. Ultimi boşu boşuna kullan. Arkadaşlar ben ultimi şey için kullanacağım. Tamam. Bazıları belki tahmin etmiş olabilir arkadaşlar. Olmadı. Şöyle attım. Lan olmadı. Noobluk yaptım oğlum ya. Ya noob yazanlarınız olabilir. Ya git. Allah Allah. Neyse. Bir dakika. Mina bana bayağı vurabilir. Hadi Mortis. Hadi be. Mina merhaba. Asima Gusta. Uy. Uy, yargı time. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Arkadaşlar bazen konuşamıyorum, ağzım işte bug'a giriyor arkadaşlar. Bug'a giriyor. Böyle. Bu arada mal gibi hiper şarj bastım ben. Ve e, evet, bu üzerimize yürümeye başladı. Bu sıkıntı bayağı. Ben hemen kaleye doğru geleyim arkadaşlar. Bu video tek isteğim Mina kutusu açmak abi. O Mina kutusundan güzel bir şey çıkarırsak çok iyi olur abi. Vallahi çok iyi olur. Çıksın ya. Uzaklaştır onu. Az kalsın. Şey, level, levellerin cart curdunu ölüyordum abi. İşte adamı diyelim. Hani öyle. Levri diyemiyorum. Eyvah. Tamam. Ben önümü deldiğim kötü oldu abi ama bunu aldık. Tamam. Tamam tamam, iyi gidiyoruz abi. İyi gidiyoruz. Lan. Hadi oğlum, atalım bir tane. Atalım bir tane, keyfimiz yere gelsin. Hadi. Yes be. Yes be. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bu maç muhtemelen yeneceğiz. İşte onun çıkmazsa yeneriz abi. Ve şu an evet bu evet her zamanki gibi. Ben şöyle hiper şarj açayım zaten, bir tane sallayayım. Zaten hiper şarj lazım değil. Kullandım öyle.
İnşallah yeneriz. Çünkü yenil yenilirsek, ay çünkü bir tane daha gol atarlarsa abi hiper şarjım boşa gitmiş olacak demek. Sen hayırdır? Hadi. Yes be. Yes. Çok iyi abi. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte Mina kutusu açacağız. Yıldız oyuncu olmuşuz. Güzel. Oo, görev de bitmiş. Güzel abi. Güzel. Tamamdır. İyi bak. Aman arkadaşlar bir kere şey çıktı. Grafiti. Grafiti şey çıktı. Grafiti Mina. Bundan Mina'yı çıkartırsak çıldıracağım. Hadi bakalım. Açtım. dokuz yazdı. dokuz yazdı. Uy, dokuz yazdı. Bir dakika. Kostüm çıkabilir. Açıyoruz. dokuz yazdı. Kaç ne çık? Bu ne oğlum? Oo, D J M's mi? Çüş. Bu yüz kırk dokuz elmaslı gel. Oha. Oğlum çok iyi oldu oğlum. Resmen müthiş bir kâra girdik. İnanılmaz bir kâra girdik lan. Oha. Çok iyi lan. Çok iyi oldu şu an arkadaşlar. Şakası çok. Ama benim Emz, Emz kostümüm vardı. Brawl Pass'ten aldığım, Plus'tan aldığım abi. Neyi kullansam acaba ya? D J Emz de çok güzel ama yok abi ya. Yok. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar genelde zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar ben dün J Joe Young çıkardım arkadaşlar. Onunla bir yere atmak istiyorum sizlerle birlikte. Savaş topunu da atalım abi. İyi gider. Harbi iyi gider. Bot gel bot gelecek zaten. Muhtemelen bot gelecek arkadaşlar. Çünkü evet. Evet. Oo. Bize şey... Abi şu Chester almak çok istiyorum ya. Chester çok güçlü karakter. Allah abi Chester çok güçlü karakter ya. Tamam. Tamam. Lan takalım. Tamam şöyle atalım golümüzü. Zaten botlar bu yüzden rahat yeneriz abi. Hatta bir maç daha atar mıyız? Muhtemelen atarız arkadaşlar. Hızlandım. Hızlıca şu maçı bitireyim. Güzel. İlk maçımızı yendik ve bir dakika, hatta bir dakika da nasıl sürdü lan? Neyse arkadaşlar bu arada o kostümü çıkardığımız cidden çok iyi oldu. Harbi çok iyi oldu arkadaşlar. Tekrar oynaya bastım arkadaşlar. Bir kere daha oynayacağız. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bazı kişiler şey diyor. Bin tane tepki kutusu gelecek diyorlar. Tabii öyle bir şey ben inanmıyorum ama gel öyle bir şey olursa videosunu net çekeceğim arkadaşlar. Bak öyle bir şey olursa var ya. Hatta belki arkadaşımla bile çekebilirim yani. Belli olmaz abi. Benim arkadaş olursa. Ben basayım inşallah atarım golü. Tamam attım rahat. Güzel. Çok iyi. Çok iyi abi çok iyi. Tamamdır. Ben şunu basacağım direkt atacağım. Atmayayım hadi bak şöyle. Azıcık şu karakteri böyle görelim en azından abi. Abi hayır. Şuraya doğru geçeyim. Bizimkiler at. Oy, inanılmaz bir acemilik. Tamamdır. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Gayet güzel video oldu. Çok güzel bir kostüm çıkardık arkadaşlar. Oo, görev de bitti güzel.
Güzel abi. Oo, iki maç kazandığımız için buradan bayağı atlamışız. Dur, bunları da hemen açalım arkadaşlar. Tak tak, bir şey çıkmaz. Tabi. Tabi. Ya ne çıkacak ya abi? Oo. Yok, bunu ben bugün alamayız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.